Kapıları kapıları yaptım. Ee, ben size göstereyim içeriye. Mesela kapılarını alalım. Böyle bir ev yaptım. Ee, bakın şurada e, ilerisinde de köyüm var. Ee, şimdi biraz yağmur dinerse her gün arkadaşlar Fenerbahçe'de yapıyorum, tamam mı? Bakın burada böyle Fenerbahçe'de yapacak. Bakın yaptım. Daha değil aslında böyle daha. Bunları altına böyle koyacağım. Biz de M K yapıyoruz. Minecraft yapıyoruz genelde. Gençler, benim amacım sizlere e, videolarda yani nasıl yani zorluklar ve zorluklar çektiğimi gösteriyorum. Gençler, bir videoya başlamadan önce çok tehlikeliler. Mesela ben şu an videoya giriş yaptım. YouTube kanalımda Efe Can'a da abone, Efe Anka abone olabilirsiniz. Şimdi burayı kazdım. Gençler, burayı bitirdikten sonra sizi şeye götüreceğim. Ee, köye götüreceğim ve köyde bileyim.
Köyde göstereceğim ama köylülere zaten fazla bir şey yapmadık. Ben hmm, dokunmadım. Onlar kendi halinde takılıyor. Ben onlara yardım ediyorum. Mesela nasıl onlara bir planım var gençler. Onların oraya bir tane ev yapmayı düşünüyorum. Bizimki gibi. Şu an ne yapıyorum? Ee, burayı kazıyorum ve buradan büyük yapacağım. İki bölüm sürer gençler burası. Çünkü buraya fazla emek harcanacak ve fazlasıyla da şeyimiz olacak. Zamanımız olmayacak. Tek Beşiktaş mesela, tek Fenerbahçe değil. Galatasaray yapacağım. Yani Beşiktaşlar hiç demesin. Beşiktaş yapmadık demeyin. Hepsini yapacağım. Şimdi gençler amacım benim e, bu alanı büyütmek. Bu alanda çok büyük şeyler yapmak istiyorum. Kıyım. Yağmur indi. Ne zamandır video atmıyordum ben, e, anlatayım neden atmadığımı. Çünkü gençler e, tabletimi sıfırladım. E, her şeyim gitti. Bunun için e, böyle kas kasına yapmadım. Aynen. Şimdi şuraya bir Düzenleyelim. Bol bol muhabbet olacak ve bol bol sohbetimiz de olacak. İnşallah bebek sesi gelmiyordur sizlere. Geliyorsa da özür dilerim. Şimdi şurayı da kırdık mı bitti işimiz. Şurayı da kır.
Aynen. Yapıyorum bu arada. Ev böyle oluyor gençler yer altında. Ben araştırdım, öğrendim. Vallahi böyle oluyor, billahi böyle oluyor. Kapıyı da koyacağım. Şimdilik şöyle olacak. Böyle ben sizlere de göstereceğim. Şöyle. Şu, bu kapıyı bu kapıyı koyalım ya. Zaten sarıyla işimiz bitti. Şurada yaptık mı? Şimdi bir sabah olsun. Ben bir Bu arada arkadaşlar e, daha çok böyle seriler gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone değilsen de abone olabilirsin. Yer altında böyle oluyor. E, yeryüzünde olsaydı daha farklı yapacaktım. Merdiven de koyacağım buraya. Gençler burası sarı oldu. Burada uyuyacağım. Ben, yani burada uyuyacağız. Tavanları da yapacağım. Video dışı yaparım ya ben bunları. Burada da evet. Hemen yapalım. Şöyle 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 kapıyı koy. Şöyle yasla. Devam ki. Sonra Buralar lacivertin olduğu için orayı laciverte boyamam lazım. Ama yapmıyorum ben. Daha çok çevredeki iki dakika mola. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi aynen. Şöyle aynen. Böyle oldu gençler. Umarım beğenmişsinizdir. Hatta kapıları açık bile tutabilirim. Burası benim odam. Yani buralar artık benim odam. Tabii şu merdivenler de şurada. Yatak da koyarız. Belki abime derim. O indirir. Ona buluşup böyle yaparız. Ama o indirmez. Yaptım gençler. E, bu buraya da şey yapacağız. Şöyle. İşte şimdi köyüme şimdi köyüme gidelim. Bunu buraya ne için yaptım? Burada bu var mı yanında kullanıcısı? Bu eve dönebilmek için bakın.
Hemen şuraya çıkalım. Köy böyle gençler. Uzaktan da göstereyim. Köyümüz böyle. Evet, burası böyle. Ben buraları yapacağım. Evet, şuralara e, şuralara çok güzel bir planım var köylüler için. E, burada köylüler için evler yapacağım. Bunlara evler yapacağım. Böyle bu ormanlıklardan bunlar ne yapıyorsa yapsın. Onlar köyü ben onlara sadece iyilik yapmak için gençler. Ee, mesela bu kardeşime ben yardım yapacağım. Hmm. Bakın böyle ben köye girmişim. Yapmışım. Bu da bizim bu şeylerimize bakıyor. Buralara inekler var. Bunlar var. Tay var mesela. Bunlar var. Şimdi ben bir evime gideyim ya. Oğlum. Evet, evimi kaybettim. Evim yok. Arkadaşlar. Vallahi. Al. Köy. Köyün başlangıcı. Evet, burada patlama varsa burada benim odaklansam.
Hemen bir öleyim. Ölüme gideyim. Aa öl. Öleyim hemen bir evime gideyim. Kaybettim ya, evimi kaybettim. Salak gibi evimi kaybettim ya. Buradayım. Buradayım. Aynen. Buradayım. Bakın. Evim. Buraya zaten kimse giremeyeceği için kapıları açık tutuyorum. Canım sıkılıyor mesela. Şey yapacağım bu arada gençler. Ee, yapmak zorundayım çünkü ben bunu yapamazsam şey olacak. Olmaz. Yapmak zorundayız. Te ee, şunlardan alacağım. Ee, buraya birini, buraya birini, buraya da tamam. Her neyse, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Abone olun. Görüşürüz. Bay bay.